Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir soru, bir cevap programımıza hoş geldiniz kıymetli dostlar. Sorumuz, sabah namazının vakti ne zamandır? Sabah namazı takvimlerde imsak yazan vakitte başlar, güneş yazan saatte biter. Yani sabah namazının kılınma zamanı imsak ile güneş arasıdır. Güneş yazan saat geldikten sonra sabah namazı artık kılınmaz. Sabah namazı ezanı Ramazan ayında imsak vaktinde okunur. Ramazan ayı dışında imsak vaktinde değil, vaktin çıkmasına bir saat kala okunur. Ve yarım saat kala da, vaktin çıkmasına yarım saat kala da camilerde farzına durulur. Niçin böyledir? Çünkü sabah namazını vaktin sonuna doğru kılmak daha faziletlidir. O yüzden bu şekilde bir uygulama yapılmaktadır. Pekala, ezandan önce de ben namaz kılmak istesem imsak vakti girdikten sonra kılabilir miyim? Elbette kılabilirim. Herhangi bir sakıncası yok. Sadece ezan sünnetinden mahrum olunur. Bunu da yerine getirmek için şartlar müsaitse bulunduğu yerde ezan okuyup namazını kılabilir.